üç soruluk bir test yapın ve yüksek kolesterolünüz olup olmadığını ve bunu nasıl düşürebileceğinizi öğrenin. Az yağlı yiyin, her şey düzelir. Tanıdık bir tavsiye mi? Aslında yiyeceklerin kolesterol üzerindeki etkisi sadece yüzde on ila on beş civarındadır. Kolesterolün büyük kısmını vücudunuz karaciğerde üretir. Karaciğerin aşırı kolesterol üretmesinin nedenlerinden biri de bağırsak sorunlarıdır. Bağırsaklar iltihaplı ya da düzgün çalışmıyorsa kana toksinler ve mikroplar geçer. Karaciğer vücudu korumak için kolesterol üretimini artırır çünkü bu zararlı maddeleri etkisiz hale getirmeye yardımcı olur. Birinci soru, sık sık yorgunluk ve halsizlik hissediyor musunuz? İkinci, bacaklarınızda ağırlık ve rahatsızlık var mı? Üçüncü, nefes darlığı veya göğüste baskı sizi rahatsız ediyor mu? Bu sorulardan birine ya da birkaçına evet cevabı verdiyseniz kolesterolünüz muhtemelen yüksektir ve bu ciddi sonuçlara, kalp krizi veya inme gibi yol açabilir. Bu yüzden trans yağları tamamen hayatınızdan çıkarın. Fast food, hamur işleri, hazır gıdalar, bunun yerine sağlıklı yağlar tüketin. Yağlı balıklar, kuru yemişler, avokado, zeytinyağı. Genel kolesterol, kötü kolesterol ve trigliserit testi yaptırın. Ve en önemlisi, sadece kolesterolü düşürmeye odaklanmak faydasızdır. Tüm vücudu, özellikle de sindirim sisteminizi iyileştirmeniz gerekir. Bunu nasıl yaparsınız? Böylece kolesterolünüz normalde kalır ve kalp krizi ya da felç riski taşımazsınız. Sizin için en etkili ve yararlı önerileri bir araya getirdim. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.